Merhabalar sevgili öğrenciler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birinci ünite gök cisimleri ikinci bölüm konumuz olan gök cisimleri ile ilgili video anlatımını yapacağım. Hadi başlayalım dersimize. Sevgili öğrenciler, gök cisimlerini anlatmaya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Eğer ki videoyu beğenirseniz, eğer ki konu anlatımımızı beğenmişseniz kanalımıza abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Aynı zamanda ileriki zamanlarda yazılı haftasından önce yazılı paylaşımları yapacağım. Hem yazılı hazırlık olacak hem de sizler için e, bir e, fayda sağlayacağını düşünüyorum sevgili öğrenciler. Bilginiz olsun. Hadi başlayalım gök cisimlerine. Gök cisimleri güzel bir konu. Öğrencilerin çok fazla soru sorduğu, merakla e, işledikleri bir konu sevgili öğrenciler. Çünkü yıldız, nebula, kara delik, siyah cüce gibi kavramlar var. Bunlar ilk defa karşılaştığınız kavramlar değil. Birçoğu hayatınızın içerisinde zaten biliyorsunuz. Bakalım bunlar nelermiş? Hadi gelin başlayalım. İlk önce gök cisimlerinden bahsetmeden önce evren, kainat. Fen bilimleri açısından evren, gök cisimlerini barındıran uzay ve uzayda yer alan her şeyin toplamıdır. Sevgili öğrenciler, burada uzay artı dünya, dünya da uzay içerisinde yer alır diye bazı kavramlarla karşılaşabiliriz. Uzay artı dünya eşittir evreni oluşturur. Dünya dışında kalan kısım ise bazen uzaydır diye tanımlama yapılabiliyor. Bu bilgiyi unutmayın. Uzay boşluğunda bulunan tüm doğal cisimlerin ortak adı gök cismidir diye söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. altıncı sınıfta gezegen, uydu, meteor, kuyruklu yıldız ve asteroid diye bahsettiğimiz gök cisimlerinden öğrendiğiniz bunları biliyorsunuz. Ama bu yıl nebula, kara delik ve yıldız daha büyük gök cisimlerinden bahsedeceğiz. Daha büyük gök cisimlerini öğreneceğiz. Devamında hadi gelin bakalım nasıl başlıyoruz? bir. Nebula, bulutsu ile başlıyoruz sevgili öğrenciler. Nebulalar, bir diğer ismi bulutsu, yıldızlar arasında bulunan boşluklarda yer alan ve yıldızların yaydıkları ışık enerjisiyle görünür hale gelen sıcak gaz ve toz bulutlarıdır. Yapısındaki sıcak gazımız hidrojen gazıdır. Büyük bir çoğunluğunu, büyük bir yüzdesini hidrojen gazı oluşturur sevgili öğrenciler. Nebulanın Türkçe isimleri de var. Söylemiştik, bulutsu bir diğer ismi, yani bulut bir diğer ismidir. Sis bir diğer ismidir sevgili öğrenciler. Bulutsular yıldızların ham maddesidir. Yıldızların ham maddesidir ifadesi gayet net, altını çizerek söylüyoruz. Yani yıldızların oluştuğu yerdir diye rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Devamında bulutsular parlak ya da karanlık görünebilirler. Parlak ya da karanlık görünmesinin sebebi karanlık bölgeler aslında boş olmayan bölgelerdir. Bu bölgelerin karanlık görünmesinin sebebi Yapılarında bulunan yıldızlar arası maddelerin yıldızların ışığını engellemesinden dolayı karanlık görünen bölgelerdir. Bulutsu çeşitlerimiz var. Bunlardan en fazla bahsettiğimiz bulutsular sevgili öğrenciler, başlangıçtaki resimde yengeç bulutsusunu görüyorsunuz. Bir diğer resmimizde Orion bulutsusu var. Orion bulutsusu gözümüzle görebildiğimiz bulutsulardan biridir. Gökyüzünü incelediğimizde bin beş yüz ışık yılı uzaklıkta bir bulutsudur. Yani e, şu an e, bize en yakın bulutsu Orion bulutsusudur. Bir diğer bulutsumuz şeklinden de anlaşıldığı gibi kelebek bulutsusu, bir diğeri tarantula ve bir diğeri de atbaşı bulutsusu adını veririz. Atbaşı bulutsusu Orion e, takım yıldızının içinde yer alan, yani avcı takım yıldızının içinde yer alan bir bulutsudur sevgili öğrenciler. Hadi ekranımızı temizleyelim ve yeni sayfamıza geçiş yapalım. Yıldız oluşumu nasıl gerçekleşir sevgili öğrenciler? Ne demiştik? Bulutsuların karanlık ve parlak bölgeleri vardır demiştik. Bu parlak ve karanlık bölgelerde milyonlarca güneş kütlesi kadar kütle içeren soğuk gaz ve toz bulutları vardır. Yani bulutsulardan bahsediyoruz sevgili öğrenciler. Yıldızlar bu soğuk gaz ve toz bulutların içinde oluşur. Belirli bir boyuta ulaşan gaz ve toz bulutu kütle çekiminin etkisiyle çöker. Kütle çekimi nedir diye sorarsanız bunu üçüncü ünitede göreceksiniz. Sevgili öğrenciler, bütün gök cisimleri e, büyüklüğünden dolayı, kütlesinden dolayı bir kütle çekimi uygular. İşte gaz ve toz bulutu da bu kütle çekiminin etkisiyle çöker ve ısınarak donuk kırmızı kümeler oluşturur. Bu kırmızı kümelerin büyüklüğüne göre de yıldız oluşum aşamaları gerçekleşir sevgili öğrenciler. Yıldız oluşum aşaması yıldızların ham maddesi olan ve ekranda gördüğünüz nebulaların içerisinde başlar. Ve sevgili öğrenciler, yıldızın nasıl bir oluşum geçireceği yıldızın kütlesine bağlıdır. Sol taraftan, yani üstten devam ettiğimizde eğer ki küçük kütleli bir yıldız olarak hayatına başlarsa, küçük kütleli bir yıldız daha sonra kırmızı deve dönüşür. Kırmızı devden sonra gezegenimsi bulutsu adını verdiğimiz bir bölüme e, aşamaya geçer ve daha sonrasında ise beyaz cüce adını verdiğimiz bölüme geçer sevgili öğrenciler. Beyaz cüce demir ve karbon yığınıdır. Beyaz cüceler ısı ve ışık saçmayacak kadar soğurlarsa eğer, yani e, ışık ve ısı ve ışık saçmayacak demek ne demek arkadaşlar? Herhangi bir artık e, ısı gücü kalmayacak anlamına gelir. Isı ve ısı ışık saçmayacak duruma geldiğinde siyah cüce adını verdiğimiz evreye geçer. Belirli bir kütledeki yıldızlar beyaz cüce olduktan sonra soğuyarak siyah cüceye dönüşür de diyebiliriz sevgili öğrenciler. Bir siyah cücenin oluşum süreci, bakın bu çok önemli bir bilgi. Bu bir varsayım. Yani şu anda evrende bir siyah cüce yok. Çünkü bir siyah cücenin oluşum süreci evrenin yaşından fazla olduğu için evrende henüz hiçbir siyah cücenin varlığı kanıtlanamamıştır. Ama bu tamamen bir varsayım üzerinden gidiyor sevgili öğrenciler. Nebulanın ikinci aşamasında, yani eğer yıldızımız küçük kütleli bir yıldız olarak kütle çekimine uğramışsa bu aşamayı görüyoruz. Ama yok, eğer ki başlangıç aşaması büyük kütleli bir yıldız olarak başlarsa sonrasında kırmızı üst dev, kırmızı süperdev adını verdiğimiz bir aşama gelir. Sonrasında ise süpernova patlaması olur. Süpernova patlaması sonucunda patlama sonucu gerçekleşen yıldızımız güneşten küçükse pulsar yani nötron yıldızı, güneşten büyükse kara deliğe dönüşür sevgili öğrenciler. Burada altını çizeceğim önemli bir konu var. O da şurası, neden olduğunu anlatacağım. Küçük kütleli yıldızla kırmızı dev arasında ve büyük kütleli yıldızla kırmızı süperdev arasında bir aşama daha var. İki tane aşama. O da ön yıldız ve anakol yıldızı aşaması. Güneşimiz büyük kütleli yıldızla kırmızı süperdev arasındaki anakol aşaması üzerindedir. Yani güneşimiz şu anda anakol yıldızdır. Yani güneşimiz kırmızı süperdev, süpernova ve nötron yıldızı, kara delik gibi aşamaları daha görmemiştir. Güneşimizin yaşı varsayılana göre daha küçük bir konumdadır. Yaşı daha küçüktür diyebiliriz sevgili öğrenciler. Yıldız oluşum aşamasını da gördükten sonra hadi gelin şimdi süpernova ve diğerlerini tanımaya. Süpernova çok miktarda enerji yayan yıldız patlamasıdır. Patlamayla yayılan parçacıklar yeni yıldızları oluştururlar. Oluşan yıldızlar güneşten küçük olursa ne demiştik? Nötron yıldızı yani pulsar adını alır sevgili öğrenciler. Güneşten büyük olursa ise kara deliğe dönüşür. Peki öğretmenim dünyada herhangi bir süpernova patlaması olmuş mudur derseniz bin elli dört yılında Çin tarafından on beş bin yıl önce gerçekleşen bir patlamanın olduğu, bu da yengeç bulutsusunda gerçekleştiği, yani yedi bin ışık yılı e, uzaklıkta bir patlama meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bu e, gözle rahatça gözlenmiş, hatta iki yıl boyunca bu patlama gözlenmiş sevgili öğrenciler. En son ne zaman yapılmış derseniz on sekiz Eylül iki bin altı yılında iki yüz otuz sekiz milyon ışık yılı uzaklıktaki bir galakside süpernova patlaması olduğuna dair bilim adamları tarihe not düşmüşler sevgili öğrenciler. Hadi devam edelim. Bir diğer e, bilgimiz kara deliklerle ilgili olacak. Kara delikler çok büyük kütleli ve çok güçlü çekim kuvvetleri nedeniyle yeteri kadar yakın mesafede bulunan her şeyi yutan kozmik cisimlerdir. Her şeyi yutarlar sevgili öğrenciler. Işık yaymazlar. Doğrudan gözlenmesi zordur.
Ağır ve yoğun, yoğun bir yapıdadır. Bulut suların sıkışmasıyla da oluşabilirler. Ömrü sona eren yıldızların patlamasıyla da oluşabilirler. Cygnus X bir keşfedilen ilk kara deliktir sevgili öğrenciler. Bunu da unutmayın. Ve Messier seksen yedi ismini verdiğimiz eliptik bir galaksinin merkezinde süper kütleli bir kara delik iki bin on dokuz yılında ilk kez fotoğrafla çekilmiştir sevgili öğrenciler. Dünyada, yani dünyadan kara delik keşf görülmüş müdür derseniz bilim adamları kara delik ismini verdiğimiz bir, e, yapının olduğunu ve kanıtlandığını fotoğrafla, e, zaten bunu keşfetmişlerdir sevgili öğrenciler. Gelelim yıldızlara. Isı ve ışık yayan sıcak ve parlak dev gaz kürelerine yıldız denir. Sıcak gaz ve toz parçalarının bir araya gelip sıkışmasıyla oluşurlar. Evrendeki hidrojen yığınlarının, yani bu sıcak gaz ve toz parçaları dediğimiz evrendeki hidrojen yığınlarıdır. Hidrojen yığınları bir araya gelerek yıldızlar oluştururlar. Yıldızların tüm özelliklerini başlangıç kütleleri belirler sevgili öğrenciler. Kütle çekimi sayesinde bir arada duran gaz küreleridir. Yıldızlar doğar, büyür ve ölürler. Dünyadan titreşimli olarak görünürler. Çünkü dünyaya çok uzaktırlar ve dünya atmosferinin olmasından dolayı yıldızların ışığı gelirken titreşime uğrar ve titreşimliymiş gibi görünür. Evrendeki yerleri sabittir. Birbirlerine göre konumları değişmez. Bu sayede sevgili öğrenciler yönümüzü bulmakta kullanıyoruz yıldızları, biliyorsunuz takım yıldızları konusunda da zaten detaylıca göreceğiz. Yıldızlar kütle çekimi sayesinde bir arada duran gaz küreleridir demiştim. Yaydıkları enerji dört hidrojen atomunun bir helyum atomuna dönüşmesi sonucu gerçekleşir. Biz bu olaya ne kadar sizin için, e, akılda kalıcı olur bilmiyorum ama nükleer kaynaşma adını veriyoruz bilimde sevgili öğrenciler. Yıldızlar için genel özelliklerini zaten söylemiştik. Yaydıkları ışık titreşir. Evrendeki yerleri sabittir. Birbirlerine göre konumları değişmez. Doğar, büyür ve ölürler dedik sevgili öğrenciler. Dünyaya en yakın yıldız yaşam kaynağımız olan Güneş'tir ve Güneş bir anakol yıldızdır sevgili öğrenciler. Bildiğiniz gibi Güneş bir yıldızdır ama Güneş dünyaya en yakın yıldız olduğu için gündüz Güneşe yüzümüzü döndüğümüzde Güneşin ışığı diğer bütün yıldızların ışığını engeller ve gündüz sadece görebildiğimiz yıldızımız Güneş olur. Sevgili öğrenciler, Güneş yıldızlar içerisinde orta büyüklükte bir yıldızdır. Keşfedilen en büyük yıldız U Y Scuti adını verdiğimiz yıldızdır. Bak bu yıldızın tek bir bölümünü şu anda görüyorsunuz. Güneş bunun yanında nokta kadar kalır. Çünkü bu yıldız Güneş'in bin yedi yüz katıdır. Bu yıldızın yarıçapı Pardon, sadece çapı iki nokta dört milyon kilometreyi bulur sevgili öğrenciler. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır demiştik. Mesela Beta, Betelgeuse yıldızı Güneş'in çapının yaklaşık sekiz yüz katıdır. Yıldızların parlaklıkları da değişkenlik gösterir. Bir yıldız mesela Denela yıldızı Güneş'ten yaklaşık otuz bin kat daha parlaktır. Güneşimize en yakın yıldız Proxima Centauri adını verdiğimiz yıldızdır gibi gibi gibi. Güneşimizin özellikleri var biliyorsunuz. Çapı yaklaşık bir buçuk milyon kilometredir. Kendi etrafında saatte yedi bin kilometre hızla döner. Yüzey sıcaklığı yaklaşık beş bin beş yüz dereceleri bulur. Bunlar zaten beşinci sınıfta da gördüğünüz konulardı sevgili öğrenciler. Gelelim burada bizim karşımıza en çok soru çıkan bölüm yıldızların yaydığı ışık sıcaklıkları ve yaşları hakkında bize bilgi verir. Görüyorsunuz görselde yıldızlar için dört tane rengimiz mevcut. Mavi, beyaz, sarı ve kırmızı. Sevgili öğrenciler, ok yönünde gittikçe yıldızların sıcaklıkları artar, özür diliyorum azalır. Yanlış söyledim, sıcaklıkları azalır, yaşları artar diyecektim. Çünkü ok yönünde gittikçe yıldızın yaşı e, arttıkça sevgili öğrenciler yapısında meydana gelen hidrojenin helyuma dönüşümü azalır ve sıcaklığı azalır. Ok yönünde yaş, yaşı ise artar sevgili öğrenciler. Yani en sıcak yıldızlar mavi yıldızlardır. En geç yıldızlar da gene mavi yıldızlardır sevgili öğrenciler. Devamında bir diğer konumuz takım yıldızı. Görünüşte birbirleriyle ilişki olan yıldız gruplarına verilen isimdir. Bazı ünlü takım yıldızları çeşitli nesnelere benzetilen parlak yıldız düzenlerine sahiptir sevgili öğrenciler. Takım yıldızları dünyada seksen sekiz adettir. Bunun kırk dört tanesi kuzey yarımkürede, kırk dört tanesi de eşit şekilde paylaşılmış güney yarımkürede yer alır sevgili öğrenciler. Bir örneğimize bakalım. Örnek olarak bir avcı figürünü çağrıştıran avcı takım yıldızı, diğer ismi ise Orion'dur sevgili öğrenciler. İsmini de görüyorsunuz zaten. Bakın takım yıldızlarının birkaçına bakalım. Büyük Ayı takım yıldızı, Aslan, Kral, Yengeç, Kraliçe, Çalgı, Okçuk, bunlar takım yıldızları örneklerimizdir. Çok fazla takım yıldızı var. Hepsini tek tek ezberlememize gerek yok sevgili öğrenciler. En önemli yerimiz neresi? En önemli yerimiz şu kutup yıldızı Polaris adını verdiğimiz bir yıldızdır. Kutup yıldızı şurada görüyorsunuz. Küçük ayı takım yıldızı ve büyük ayı takım yıldızı. Hadi isimlerini de not alalım. Küçük ayı takım yıldızı ve büyük ayı. Küçük ayı takım yıldızının en parlak üyesi kutup yıldızıdır. En parlak üyesi de sevgili öğrenciler şuradan büyük aydan çıktığınızda tam uç noktasına yer alan bölümdür. Gözle görmek mümkündür. Gözle görüldüğü için kutup yıldızı insanların kuzey kut yarımkürede yaşayan insanların yönlerini bulmasını yarayan bir yıldızdır.
Hemen notumuzda düşelim. Bakın burada da görüyorsunuz. Dünyanın ekseni ile aynı doğrultudadır. Bu nedenle kutup yıldızı sadece kuzey yarımküreden görünür. Kutup yıldızı devamlı kuzeyi gösterir sevgili öğrenciler. Dünyanın ekseni ile aynı yöndedir. Bakın ekseniyle görüyorsunuz. Ekseniyle aynı yönde olduğunu görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu şekilde de anlatabiliriz sevgili öğrenciler. Takım yıldızları ile ilgili detay bir bilgimiz var. Önemli. Çoban ve çoban yıldızı aynı şey değildir. Çoban bir takım yıldızıdır. Bakın burada da görüyorsunuz takım yıldızının şeklini. Şu gördüğünüz takım yıldızımız. Çoban bir takım yıldızı iken çoban yıldızı ise bir gezegendir. Hangi gezegenidir? Venüs gezegenidir. Venüs gezegeninin halk arasındaki ismine çoban yıldızı denir. Bir bilgi daha aktaracağım. Takım yıldızlarıyla ilgili önemli bir bilgi. Sevgili öğrenciler, burada takım yıldızlarında bir arada duran yıldızlar dünyaya aynı uzaklıkta değildir. Birisi dünyaya iki yüz otuz sekiz milyon ışık yılı uzaklıktaysa birisi beş yüz milyon ışık yılı uzaklıktadır. Peki neden bunlar bir aradaymış, aynıymış gibi gözükür? Çünkü uzakta olanın ışık şiddeti fazlaymış ki demek ki o sanki dünyaya daha yakın, onlarla aynı uzaklıktaymış gibi hissedilebilir. Yani bu takım yıldızını oluşturan yıldızlar dünyaya aynı uzaklıkta değildir. Bununla ilgili çok fazla soru gelir. Buna dikkat etmenizi bilhassa istiyorum. Bir diğer bilgimiz ise kuyruklu yıldızla ilgili. Kuyruklu yıldızlar isimlerinin aksine bir yıldız değildir. Donmuş haldeki buz, gaz ve toz kütlelerinden oluşur sevgili öğrenciler. Kuyruklu yıldızlar. Bir diğer ismi kirli kartopudur. Kuyruklu yıldızın en meşhurları Halley ve e, Ikea Zenk, Hale-Bopp, Halley ve Ikea Zenk en meşhur iki tane kuyruklu yıldızımızdır. Dünyadan da belirli dönemlerde görünürler sevgili öğrenciler. Gelelim galaksilere. Yıldızlar, yıldızlar arası gaz ve toz, gök cisimleri, plazma ve görülmeyen karanlık maddeden oluşan dev sistemlere galaksi yani gökada adı verilir Türkçesi. Sevgili öğrenciler, galaksileri ilk keşfeden ünlü gökbilimci Edwin Hubble olmuştur. Samanyolu galaksisinin evrendeki tek galaksi olmadığını, çok sayıda başka galaksilerin olduğunu keşfetmiştir. En büyük gökadadaki yıldız sayısı yaklaşık üç trilyon, en küçük gökadadaki yıldız sayısı ise yüz milyar kadar olduğu tahmin ediliyor. Evreni oluşturan gökadalar şekillerine göre üç çeşittir. Tek tek göreceğiz bunları sevgili öğrenciler. Birinci galaksimiz sarmal yani spiral galaksi. Rüzgar gülüne benzeyen, kolları olan ve çoğunlukla sevgili öğrenciler genç ve yaşlı yıldızlardan oluşan bir galaksidir. Sarmal galaksiler örnek bizim galaksimiz, Samanyolu galaksisi ve Andromeda galaksisi sarmal galaksilere örnek en meşhur galaksilerdir. Bir diğer galaksimiz eliptik galaksi, yuvarlak ya da oval biçimlidir.
Genç yıldız sayıca çok azdır. Yaşlı yıldızlardan oluşur. Yaşlı yıldızlardan oluşması sevgili öğrenciler bu galaksinin yıldız oluşum sürecinde çok ağır davrandığı, yani yıldız oluşumunun çok az gerçekleştiğini rahatlıkla bize belirtir. En meşhur galaksimiz Sombrero Gökadası eliptik galaksiye örnektir. Bir diğer galaksimiz ise düzensiz galaksi adını verdiğimiz belirli bir hacmi olmayan bir galaksidir. Genç ve yaşlı yıldızlardan oluşur. Burada da yıldız oluşumu devam etmektedir. Küçük Magellan öncesinde bu grupta yer almazken daha sonra bilim adamları tarafından düzensiz galaksi olduğu fikriyle belirtilmiştir ve Küçük Magellan bu gruba eklenmiştir sevgili öğrenciler. Galaksilerden sonra ışık yılı nedir? Ona bir bakalım. Işığın uzayda bir yılda aldığı yola ışık yılı adı verilir. Işığın uzayda bir yılda aldığı yol dediğimize göre sevgili öğrenciler, ışık yılı bir yıl kavramı geçmesi zaman kavram ölçüsü olduğu e, anlamına gelmez. Işığın bir yılda aldığı yol olduğu için zaman ölçüsü değil uzunluk ölçüsüdür. Bir ışık yılı dokuz virgül dört çarpı bin on iki yani dokuz buçuk trilyon kilometredir. on üzeri, özür diliyorum sevgili öğrenciler, bunu hemen düzeltmeliyim. Burada bir yanlışlık yapmışım. bin on iki diye yazmışım. on üzeri on iki olmalıydı. Onu düzeltip hemen dönüyorum. Evet, düzeltmemiz hazır. Bir ışık yılı dokuz virgül dört çarpı on üzeri on ikidir. Yani o da dokuz buçuk trilyon kilometre yapar. Güneşe en yakın yıldızın Proxima Centauri olduğunu Güneşle ilgili bilgiler aktarırken söylemiştim. Proxima Centauri'nin Güneşe uzaklığı dört virgül iki ışık yılıdır sevgili öğrenciler. Son konumuz evrenin oluşumuyla ilgili bir konu. O da kısa bir konu. Hadi bitirelim. Evrenin oluşumuyla ilgili iki temel görüş vardır. Bunlardan birincisi Newton'un ortaya attığı görüş ve çok fazla kabul görmeyen görüştür. Desteklenmemiştir. Ama bu görüş yanlış olmasıyla bile bilime hizmet etmiştir. Çünkü bu görüşün düzeltilmesi bilimin önünü açmıştır. Newton'un ortaya attığı görüş de başlangıcı olmayan ve hareketsiz bir evren e, görüşüdür. Evrenin ikinci görüşümüz ise evrenin bir başlangıcı olduğu ve sürekli genişlediği görüşüdür. Bu ekranda gördüğünüz, şu sağ tarafta gördüğünüz görüştür. Tekillik bir noktadan sürekli evrenin zamanla genişlediğini görebiliyorsunuz. Bakın galaksilerin birbirinden uzaklaştığını modellemişler. Üç boyutlu bir şekilde evren genişlemektedir diyor.
Evren sürekli genişliyorsa evrendeki gök cisimlerinin geçmişte birbirlerine daha yakın olmaları gerekir hipotezinden yola çıkarak Georges Lemaitre büyük patlama teorisini ortaya atmıştır, ortaya koymuştur. Edwin Hubble bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gök adalarının birbirinden uzaklaştığını gözlemleyerek evrenin devamlı genişlemekte olduğu hipotezini desteklemiştir sevgili öğrenciler. Konu anlatımımız burada bitti. Şimdi kısa tekrarlarla bakalım ne kadar öğrendik ona bir bakalım. Yalnız e, videoda da göreceksiniz, adım adım fenin bir adımı var, ikinci adımı yok. Bu da böyle olsun. Artık anlattık, boğazımızı yorduk. Bir dahakine düzeltiriz inşallah. Ekranda aşağıda resimleri verilen yıldız gruplarını verilen isimlerle eşleştiriniz demiş. Birinci yıldızımız sevgili öğrenciler büyük ayı, pardon yıldız grubumuz, takım yıldızımız büyük ayıdır. İkincisi ise bakın en sondaki kuyruğundaki parlak yıldız olan küçük ayı takım yıldızı. Bir diğeri ise Orion avcı takım yıldızıdır. Hatırlayalım hadi bunları. Aşağıda verilen yıldızların özellikleriyle renklerini eşleştiriniz demiş. Çok sıcak yıldızlar mavi ve beyazdır. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sevgili öğrenciler sarı renktedir. Soğuk yıldızlar ise kırmızı renkte olurlar. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y olarak işaretleyin. Her yıldızın belirli bir ömrü vardır. Doğru sevgili öğrenciler. Doğarlar, büyürler ve ölürler. Güneş evrendeki en büyük yıldızdır demiş. Evrendeki keşfedilen en büyük yıldız U Y Scuti'dir. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Yanlışı işaretledik. Yıldızların sahip olduğu renkler sıcaklıklar hakkında bilgi verir. Kesinlikle doğru. Mavi yıldız en sıcak yıldızdır. Yıldızlar sadece ışık kaynağıdır, ısı kaynağı değildir. Yıldızlar hem ısı hem ışık kaynağıdır. Ömrünün sonuna gelen büyük kütleli bir yıldız şiddetli bir patlama sonucunda parçalanır. Kesinlikle doğru. Parçalanır. Küçük kütleli yıldızların yok olması sonucu kara delikler oluşur. Yanlış. Büyük kütleli yıldızların yok olması sonucu kara delikler oluşur. Küçük kütleli yıldızların yok olması sonucu beyaz cüce, daha sonrasında ise dünyada keşfedilmeyen siyah cüce olacağı varsayılıyor. Eski çağlarda Yunanlar ve Romalılar yıldız kümelerini isimlendirmişlerdir. Bu da doğrudur. Yani takım yıldızlarıyla oluşturmuşlardır. Boşluk doldurmamız var. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz demiş. Yıldızlar nokta nokta adı verilen gaz ve toz yığınlarının bir araya gelip sıkışmasıyla oluşur. Bulutsu adını verdiğimiz gaz ve toz yığınlarının sıkışmasıyla oluşur. Işığın uzayda bir yılda aldığı uzaklığa ne denir? üç yüz hmm, özür diliyorum. Işığın uzayda bir yılda aldığı uzaklığa ışık yılı adı verilir sevgili öğrenciler. Süpernova patlamasına neden olan yıldızın kütlesi yeterince büyükse kara delik oluşabilir. Birden fazla yıldızın bir arada bulunmasıyla oluşan yıldız kümelerine takım yıldızı denir. Yıldızlar arasında bulunan çeşitli toz ve gazların birlikte oluşturduğu yapıya bulutsu denir.
Işığın boşlukta bir saniyede aldığı yol üç yüz bin kilometredir. Işık yılı kavramı bir uzunluk ölçüsü birimidir sevgili öğrenciler. Devam. Bir doğru yanlışımız daha var ama bu seferki doğru yanlışımız galaksiler ve evrenin oluşumuyla ilgili. Hadi bakalım. Güneş sistemi Samanyolu galaksisinde yer alır. Doğru mudur? Doğrudur. Sombrero galaksisi Samanyolu galaksisine en yakın ve ona en çok benzeyen galaksidir. Hayır, Sombrero eliptik bir galaksidir. Samanyolu ise sevgili öğrenciler ee, biliyorsunuz eliptik e, sarmal bir galaksidir. Çubuklu sarmaldır hatta. Sarmal içerisinde kendisi de çubuklu sarmal diye ayrılır. Milyonlarca yıldız, bulutsu ve gaz bulutlarından oluşmuş sistemlere takım yıldız denir demiş. Hayır sevgili öğrenciler, buna galaksi adı verilir. Yanlış. Galaksiler Hubble teleskobu ile gözlemlenmiştir. Kesinlikle doğru. Galaksilerin birçoğu Hubble teleskobu ile de gözlemlenmiştir sevgili öğrenciler. Edwin Hubble ismi o yüzden de zaten teleskoba verilmiştir. Burayı da bitirdik. Bir tane sorumuz var. Bakalım ne diyor sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi takım yıldızı, gezegen, yapay ve doğal uyduya örnek olarak verilebilir? Sevgili öğrenciler, takım yıldızı Halley, kuzey bir takım yıldızıdır. Çoban bir takım yıldızıdır. Büyük Ayı bir takım yıldızıdır. Halley takım yıldızı değildir. B şıkkını eledik. Gezegen, sevgili öğrenciler, dünya bir gezegendir. Tek gezegen burada verilenler içerisinde dünyadır. Yapay uydu, Rasat bir yapay uydudur. Doğal uydumuz da Ay'dır. Cevabımız D şıkkı olur sevgili öğrenciler. Devam. Bu soru da sizin olsun. Sorunun cevaplarını yorumlara bekliyorum. Umarım buraya kadar seyretmişsinizdir. Buraya kadar seyretmişseniz hepinize teşekkür ediyorum. Ben de buraya kadar seyredip bu soruları cevaplayan öğrencilerimizden dolayı video hazırlamakta daha istekli oluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bu soru sizin. Yorumlara cevap bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın sevgili öğrenciler.